Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'tan ekran kaydı nasıl alındığını göstereceğim.
Arkadaşlar bir de Terliksi hayvan tişörtlerimiz de var ama şu an gözükmüyor.
Arkadaşlar bu arada ben şu grubu bedavaya almıştım. Önceden öyle alınabiliyordu.
Ha bak şu an gözüküyor.
Ondan sonra grupta arkadaşlar yapılmış tişörtler varmış. Normalde premiumla yapılıyor. Bakın grubumuz bu arkadaşlar. Link açıklamaya da bırakırım. Bu gruba girerseniz seviniriz yani. Bir de Robux satabileceğiz artık.
Evet.
Yapabildik. Gördüğünüz gibi bakın store'dan bazı şeyler de satıyoruz.
Ben de atarım, sen de atar.
Bakın 5 Robux'a falan. Hatta ben kendim bir iki tane aldım. Bakın şuradan göstereyim size. Bakın. Sales'lardan şu an bize arkadaşlar 3, 6, 9, 12 Robux geliyor. Toplamda 15 Robux atmış olacağız buraya. Bakın şu an hatta 3 Robux var. Şunu istesem birini atabilirim. Bakın şuradan. Bakın mesela. Mesela burada bizim gruptan birini bulup atabilirim arkadaşlar. O yüzden gruba girmeyi unutmayın. Shadows. Bakın şu Shadows 3 tane O var. W.
Tam gözükmüyor burada sanki.
Şöyle göstereyim o zaman. Şöyle şu arkadaşlar. Şimdi ekran kaydı nasıl yapılacağına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu benim. Şimdi arkadaşlar size zeki koltuğuma oturup nasıl yapılacağını göstereyim. Şimdi arkadaşlar önce spot ışıklarımızı açıyoruz.
Zaten açıkmış.
Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken sol üstte bakın şöyle göstereyim. Bakın zoomlayacağım orayı. Arkadaşlar neyse işte 35x'e kadar zoomluyor kamera, bir garip duruyor. Arkadaşlar sağ üstte zaten Roblox işareti var, ona tıklayın. Bakın siyahın içinde. Ondan sonra şöyle bir yer açılıyor. Bunu şimdi ne yapmamız gerekiyor bakalım. Sağ üstte record yazıyor. Buna tıklıyoruz. Sonra bakın ekran fotoğrafı almak için take screenshot diyoruz.
Abi.
Video kaydetmek için record video diyoruz. Buna basıyoruz ve ekran içi kırmızı oluyor. Sağ tarafları falan görüyorsunuz. Şu an kayıtta ama sesimizi almıyor.
Evet ama şu an tam gözükmüyor.
Boş ver.
<laughs> Neyse ekranların yan.
Arkadaşlar şu an kaydediyor mesela. Durdurmak için de aynı yere girip record'dan burada stop record'a basıyoruz. Bakın altta şimdi izleyelim hatta. Bakın bu bilgisayarınızda Roblox diye bir yer var. Oraya gidiyor. Mesela önceden bir tane şöyle çekmiştim. Bir tane arkadaş limonata standı kazanan arkadaşımızın şeyini veriyordum. Limonata standını veriyordum. Bakın benim. Bakın gördüğünüz gibi bu da ekran şey deminki kaydetme uygulamasıyla, hatta deminkini de izleriz. Bakın gördüğünüz gibi. Bu arkadaşı da videoda göster demişti beni. Al işte gösteriyorum.
<clears throat>
Gördüğünüz gibi. <sighs> Gördüğünüz gibi verdik. Veriyoruz yani, anladınız. Bak teşekkürler adamsın HFR. Eyvallah kardeşim, videodaysan bir like'ını alırım. Arkadaşlar o da bana şey verdi. Wyvern verdi. Ona da çok teşekkür ederim. SGG adam yazıyor.
Evet.
Wyvern. Wyvern Legendary olmalıydı. Bak gördükçe şey yapıyorum.
Evet ya.
Tamam lan. İsyancı.
Az sarılıyor.
Yalnız biraz ekran kalitesi düşük gibi. Ama okunuyor yine güzel yani. Buradan kaydedeceksiniz, edebilirsiniz. Hatta deminkini de izleyelim. Bu şekilde kaydedebiliyorsunuz. Bakın şu da bir ara şey yapmıştım. Lan! Telif yiyecektik. Dur.
Sesini kıs öyle yap.
Yok. Bakın bu da demin çektiğimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ses çıkmıyor demin çektiğimiz.
2 dakika önce.
Gördüğünüz gibi demin çektiğimiz video bu. Güzel gösteriyor aslında. Gayet nice. Açıkçası bu hem de sadece Roblox oynarken çekmesi için gayet iyi. Şunu da yarıda bırakmışım. Dan yazıyor. Danger olması lazım, Danger. Evet, Wyvern uyanmış, uyanmış.
O ortasında o olsaydı.
Uyanmamış.
Ortasında o, bir de neyin tamamı olsa.
Evet. Arkadaşlar bu arada herkesi arkadaşlıkla tutamıyorum. Bazılarını verdikten sonra çıkmam gerekiyor. Nedenini de göstereyim. Diğerleri yoruma yazıyor. Bakın 940 tane istek olunca diğerleri de yoruma yazıyor. Beni alıyorsun, ona niye almıyorsun? Ağzına bir tane vursam geberir. Şaka lan. Ama öyle diyenler olabilir. O yüzden bütün hepsini arkadaşlıkta tutamıyorum mesela. Şu kafasında kurabiye ne bu lan? Yoksa bu çok pahalı bir şey. Arkadaşlar bir de bedava bir grup almıştım. Onu nasıl aldığımı da bu videoya 20 like gelirse açıklayacağım.
İlk videomuzda 1000 like, 15 like, 20 like, 50 like gelsin diyor.
Tamam evet. Bakın şu adamdan aldım arkadaşlar. Almadım da adam bunu bırakmıştı. O grubu bırakmış. Ben de oradan almıştım. Baksanıza adamın şeyleri. Garip.
Kafalı dönmüş.
Evet.
Hepsi limited adamın. Baksana da şeyi varmış. Arkadaşlar 121 tane şeyi var grupta. Hadi be bunu geçelim arkadaşlar.
Evet.
Tekrar gösteriyorum Shadows.
Gücünü TERLİKSİ HAYVAN gücünü gösterelim.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan da alabilirsiniz store'dan.
Bu arkadaşlar bir de bak,
Yani istiyorsanız. Robux çekilişimiz de olacak çünkü arkadaşlar.
bir de arkadaşlar bakın sağ bak, bakın burada YouTube kanalımıza yönelebilir bakın.
Buna basıp direkt YouTube kanalına girebiliyorsunuz bu arada. Teknoloji çok ilerledi. Böyle arkadaşlar. Bu videoda buraya kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça.
Hoşça kalın. Bay bay. Dur. Abone olup like atmayı da unutmayın.
Evet, görüşürüz.
Ve görüşürüz. Dı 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 dı.
Tamam lan tamam. Evet.